Ben Noel dayıyım, kro bir ayıyım, çok delikanlıyım. Lan la sallarım, hiç kimse susturamaz beni. Hele sen kimsin ki sıkıysa sustur hadi. Ben Noel dayıyım, kro bir ayıyım, hayvanım, hayvanım, hayvanoğlu hayvanım. Hiç kimse susturamaz beni. Hele sen kimsin ki sıkıysa sustur hadi. Salak salak hareketlerde. Sahnede Aziz Vefa. Yo.
Ay hiç alakası yok.
Bizim seninle bir evlenmemiz var gibi Açel ya.
Gel oğlum gel.
Bu da iyice dızcı oldu başımıza ya.
Ananı çocuğu.
Aa dur lan.
Ay biz dün gittik bir garip baykuş şeyi dinledik.
Aa, Ben bugün orada bak ben bugün orada şey söylüyordum, şarkı söylüyordum.
İğrenç.
İhbar geldi, hırsızlık, amına koyayım dur.
Bütünleştiler. Ananı sikeyim, ölüyordum.
Lan. Dikkat et, dikkat et. Dikkat et.
Ay bildin galiba bir şey oldu ha. Bana demedin herhalde.
Yok canım.
Ay ay.
Ananı sikeyim.
Efendim?
Pistolle vuramazsın, çok zor.
Tamam, iyi misin sen?
doksan dokuz. Salak salak hareketlerine yenisini ekledi, ek, ekledi.
Ya bir şey yok ya. Bir şey yok, bir şey yok.
Ay.
Şekerim düştü.
Ee.
Ölüyorum.
Ha.
Bana yardım edin.
Benim gözümün önünde adam vurup elime silah tutuşturan sizsiniz.
Hoşuna gitmediyse çekip gidebilirsin.
Nasıl gideceğim? O kadar elinizde delil varken, bana güvenmezken. Size kendime güvenmediğim kadar Ben size güvendim.
Gerek yok.
Silahınızı bırakın, bıçağınızı bırakın.
Aa, eski sevgilim gibi trip atıyor.
Sizi orada bir adam bekliyor dediniz. Bıraktık gittik, sorgulamadık.
Ee, bu bir test oldu.
Bunca şeyler yapıyorken neden biz test aşamasından geçiyoruz şu anda?
Bekle.
Hadi hazır mısın?
Hazır, hazırım lan.
üç, iki, bir. Aman.
Gel bakayım. Gel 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 gel.
Oğlum burada ben bir de atmam, burada kaybediyorum ha.
<laughs> Haydi.
Heh.
Oo.
Dur bakayım dur.
Hiç kapını, kapıya kerkin ayıp olmadı önce ama neyse. Şefim bence sen çık araya kaynayacaksın.
Aç lan kapıyı.
Dur lan de- deliğimi bırak.
Deliğimi bırak lan.
<laughs> Deliğini sikeyim aç.
Ben kaçırdım.
Yanlış söyledim. Yanlış söyledim.
Deliğimi bırak. Salak salak konuşuyorsun ya.
Deliği bırak deliği.
Acun.
Acun. Atladım ben aşağı baktım kalkamıyor, haberiniz olsun.
Yani
Acun herkes düştü Acun.
Altı kişi düştük.
Yok atladık atladık arkadaşlar.
Atladık atladık. Atladık.
Atladık.
Ee, aracı diye.
Atladık evet.
Oğlum bu şey air şeyi ya. Kask takınca gözükmüyor bak. Böyle oluyor.
Lan ne oluyor? Tövbe estağfurullah.
Ya ne yaptın?
Ben mal ettim kendime ya.
Diyorum işte kutladın ya diyorum, atlamadı ya o.
He.
Özlediğinizden mi sarıldınız?
Aa!
Amına koyayım senin ha. Puşt.
Ne yapıyorsun lan sen?
İyi misin Aziz?
Yok yok tokat atamadı ya. Kelepçesi var elinde.
Ha.
Aman koyayım.
Bir an korktum ha. Ne yapıyor bu?
Rahat dur lan. Sana böyle salak salak yerlere durursan. Emrah.
Ondan sonra çok tuvaleti gelmiş. Tuvalet bozukmuş. Ondan sonra poşete sarmış aşağı atmış. Bir Fransızın kafasına düşmüş. Hmm, Turkish lokum demiş. O demiş ki no lokum no lokum o benim bokum. Nasıl?
Bayağı iyi. Siktir git buradan. Amına koydum.
Oğlum ses mi yapmak lan?
Çok iyiydi. Bayıldım.
Teşekkür ediyorum.
Ha, siktir buradan.
Teşekkür ediyorum.
Yürü.
Salak gibi eğildin.
Lan jel çıkmış ya.
Budu mudu.
İnanılmazsınız ya.
Amına amına amına. Vurma vurma.
Bir kez
Allah kötü düştü he.
Aziz Bey, tamam. Ee, başka var mı? Burası biraz sıcak oldu.
Burası hep sıcak.
Evet, şu oda kimin?
Bu oda kimin?
Edeceğim söz.
Söz, veriyoruz, söz veriyoruz, kontrol edeceğiz. Söz.
Tamam, tamam geleceğim.
Beymen okey miyiz?
Okeyiz ama sekmesin. Bir çekilsek mi?
Ee, Edis.
İletişime geçtin mi sen?
Bir kere öpeyim mi?
Var mı söylemek istediğin son bir şey departmana?
Bir kere öpeyim mi?
Ha siktir lan.
O kadar iyi tanıyorum ki Vefa'yı.
Eee, çıkmayayım belasını.
Evet.
Amına koyayım, ne ara geldi ilk orospu çocuklar lan?
Oğlum geldi onlar baksana çok.
Hizmette sınır yok.
Aha.
Sağ olun.
Yani bundan sonra Ali'ni bir yere götürürüm. Fotoğraflamazsınız, olur biter yani.
Ali'nin demişken dosyalar birikti ya.
Aha.
Neydi bu silah kafasına sıkmayı motu neydi?
Üzerinden yük alıyor mu?
Ay o ne diyorsun oğlum? Böyle bir rahatlama yok yani.
Rahatlama.
Tabii tabii gevşetiyor adam ya. İş yükünden.
Allah Allah.
Yaralı memurumuz var mı?
Olumsuz. Temiz.
Salak salak konuşma ölürken sikmeyeyim belanı.
Air ekibini sağla.
Erkek adam.
Erkek adam erkek şey yapar. Kadın tribi yiyeceğim, erkek yarra yerim yani.
Yani biz, biz de biz de biz de İlker'le öyleydik zaten.
Ha.
Ya İlker benim bebeğim ya.
Biz var ya bir forsam yaptık ya.
<laughs>
Geliyor acaba?
Ee, eserimin adı Benimsin.
Vay be.
Sarpa yazdı.
Sarpa yazdı aynen. Çok çalışıldığı belli.
Onun burnunu çalıyor ya.
O burnu değil abi.